Merhabalar arkadaşlar, ben Serap. Hoş geldiniz kanalıma. Arkadaşlar 17 Ağustos haftası burç yorumlarıyla sizlerleyim ve Başak Burcu'ndayım. Ay burcu, Güneş burcu ve yükselen burcu Başak olan arkadaşlarım da bu videoyu izleyebilirsiniz. Bakalım Başak Burcu için kartlarımız bizlere neler söyleyecek. Evet. Sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, 17 Ağustos haftasında öncelikle şunu söyleyeyim. Olduğunuz şehirden dışarı gidecek uzun yollarınız var. Birçoğunuzda yol gösteriyor kartımız sevgili arkadaşlar. Dengeleri kurmak adına, dengeleri ayarlamak adına, bir kısmınız, bazılarınız sevdiğine kavuşmak adına yolculuklar yapabilirsiniz. Ve hedeflediğiniz, istediğiniz ya ailenizle bir mutluluk yaşayacaksınız ya da mutlu aile kurmak adına bir adım atacaksınız arkadaşlar. Çünkü sevdiğiniz kişiyi, gönlünüzdeki kişiyi temiz duygularla, temiz tutkularla istiyorsunuz, dokunmak istiyorsunuz, sarılmak istiyorsunuz. Sanki onunla aranızda bir yol mesafesi var çoğunlukla arkadaşlar ve ona doğru gideceksiniz gibi geliyor bana. Sizi bekleyen sevdiğiniz kişi de olabilir, nişanlınız da olabilir, eşiniz de olabilir arkadaşlar. Çünkü burada bir mutlu aile tablosu var. Siz bir mutlu aile tablosunu ya yaşayacak ya da onu kurmak adına bir adım bu hafta atacaksınız görünüyor sevgili Başak Burcu arkadaşlarım. Bakalım aklınızdaki kişi ne durumda, nasıl enerjiler içinde? Arkadaşlar aklınızdaki kişi de tabii ki hayat bu zorluklar da var, güzellikler de var. Haftayı biraz iyi, biraz kötü geçireceği durumlar söz konusu. Maddi yönden biraz sıkıntı var aklınızdaki kişide ve bazı yerlerde, bazı noktalarda umursamamayı, maske takmayı yeğliyor arkadaşlar. Bazı konulara karşı aldırmadan yaşamak istediği bir enerji söz konusu, bir hafta söz konusu ve maddiyattan dolayı özellikle bir düşüş görüyorum aklınızdaki kişide, bir zorlanma görüyorum arkadaşlar. Ama bunun dışında onun karşısına çıkacak bir fırsat ve sizin belki de ona gidişiniz, belki de sizin bir araya gelişiniz bir kutlamaya sebep olacak. Aklınızdaki kişinin bir fırsatı değerlendirmesi ve bir mutluluktan dolayı kutlaması söz konusu olacak bu hafta sevgili değerli arkadaşlarım. Bakalım enerjiler bizlere neler söyleyecek.
Arkadaşlar sizin enerjilerinize baktığım zaman sizde zaten bir güç görüyorum ben. Bu yolculukların dışında, yolculukların haricinde enerjilerinize geniş çapta baktığım zaman takdir alacağınız bir şey yaşayacaksınız. Takdir alacağınız bir şey yapacaksınız. Belki de şuradaki dengeleri kurmaktaki o yolculukta, o denge ayarındaki durumda arkadaşlar, orada bir takdir alacağınız durum söz konusu olabilir. Ve aklınızdaki kişiye de baktığım zaman bir eylem yapmak istiyor ya da bir eylem bekliyor. Onda size karşı bir küslük var arkadaşlar. Aklınızdaki kişide size karşı bir kırgınlık var ve bundan dolayı özellikle bence sizden eylem bekliyor. Keza sizden aklınızdaki kişiye karşı bir eylem gidecek olarak görüyorum ben. Çünkü bu kırgınlık son bulacak. Çünkü yolun sonunda, haftanın sonunda size bir kutlama enerjisi var sevgili değerli arkadaşlarım. Ve bakalım ben ne yapmalıyım kısmında kartlarınız size ne tavsiye edecekler. Arkadaşlar kartınız size diyor ki güçlü ol. Bir imparator gücünde ol. Ve ne olursa olsun yenilecek olduğun durumlarda bile dimdik ayakta durmayı bil. Yoksa yıkılışın çabuk olur. Bu konuda bu yönde kartınız size uyarıyor sevgili arkadaşlarım. Çünkü bir taraftan savaşıyorsun diyor kartınız size. Bir taraftan mücadele veriyorsun ve artık bazı mücadelelerin, bazı savaşların sonuna gelmişsin. Tam son merdiveni çıkacağın yerde yıkılma. Yıkılacağını kimseye çaktırma. Güçlü ol ki enerjin de diğer güçleri kendine doğru çeksin diyor arkadaşlar. Ve ne olursa olsun bu gücün içinde, bu savaşın içinde, bu savaşmanın içinde sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, siz istediğiniz zafere kavuşacaksınız. Evet, bakalım. İş, meslek, kariyer kartlarımız. Arkadaşlar siz iş ve meslek olarak da zor bir dönemin içerisinden çıkıyorsunuz. Ve ne olursa olsun bundan daha önceki bence çalıştığınız iş yerinde ya da çalıştığınız ortamda yaptığınız emeklerin boşa çıktığını görüyorum ben. Ama bunlara aldırış etmeden olduğunuz yere ya da önünüze çıkan yeni fırsatlara güzel bir şekilde devam edeceksiniz ve en azından yaptığım işin değeri biliniyor ya da yaptığım işin karşılığını alıyorum dediğiniz bir ortama kavuşacaksınız ve iş yönündeki kırıklıklarınız var sizin arkadaşlar. Biraz özgüveniniz eksilmiş gibi, işte bu size bir diriliş yaşatacak.
İş konusunda, eğitim konusunda yaşadığınız o enerji düşüklüğünü dirilerek kaldıracaksınız arkadaşlar. İş konusunda size bir diriliş görünüyor bu hafta. Bakalım meleklerimiz sizlere neler söyleyecek. Hemen bu destemden de çekiyorum. Ve tabii ki aşk kartı olmadan olur mu? Evet. Arkadaşlar Ateş Şövalyesi sizlere diyor ki ani dikkatini gerektirecek ani bir olay. Zaman önemli, her şeyi dikkatli düşün diyerek uyarıyor sizi. Ve melek mesajım diyor ki eylem yedilisiyle kişisel gücüne sahip çıkmaya çağrılıyorsun. Kendin için yapman gereken hayır demekse meleklerinin bu konuda sana güç vereceğine güven. Çaba sarf ettiğin konu yavaş ilerliyorsa bunun sebebi başkalarıyla bir çatışma değil. Kendi çözülmemiş içsel bir çatışman olabilir diyor sevgili arkadaşlar. Ve aşk kartınız diyor ki o senin ruh eşin. Nefes alıp verin. İçinize yaşam ve sevgi enerjisi doluyor. Evrenle bir oldunuz. Siz sevginin en saf halisiniz. Aşkı şimdi çekmeye başlayın. Güneş doğarken çalışmayı yaparsanız yeniliğe açılma kodu ve enerjisi daha güçlü olur. Ruh ikizime inanıyorum. Onun varlığını kabul ediyorum. Onu yaşamıma şimdi davet ediyorum. Ve o ve ben çok mutluyuz diyebilirsiniz sevgili değerli arkadaşlarım. Evet sevgili Başak Burcu arkadaşlarım, benden bireysel danışmanlık isterseniz videomun altında numaram yazıyor. WhatsApp hattından randevunuzu oluşturabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve değerli yorumlarınızı bırakmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Tüm hayallerinizin hayatınız olması dileğiyle bir sonraki videomda görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.